Selam gençler. Benim nasıl videolarımı çektiğimi göreceksiniz. Abi sütten kıllı başı. Hadi bakalım O B S'de başlatayım. Bugün sizlerle birlikte oyun Among Us oynuyoruz. Among Us açayım. Bunu siktim. Ama alt, alt F dört çektim anasını satayım. Kısacağım alt F dört çektim. <clears throat> Şimdi O B S'i açalım. Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. İlk defa bir Among Us oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Ee, süper. Online. Find game. Bakalım ne olacak. Mat diyor. Kehan. Kehan'a bir girelim. Bakalım neler neler var. Karşımıza bok mu çıkacak? Ak mı çıkacak? Belli değil. Banlandım lan. What the fuck? Banlandım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın o kadar kanal açmışız. otuz bir aboneyiz. Şimdi otuz üç otuz dört yapalım bunu. otuz bir ne demek? <laughs> Neyse. Furkan. Furkan Yaman. <laughs> Mallık. Furkan banlandı. Niye? Furkan bunu kurmadı mı? Furkan bunu neden yani banlandı? Furkan banlandığı için siktir oldu. sekiz kişi var. Bir siteye basmak zor mu? Maaş alacaksın. Şöyle diye basacaksın. Evet. Size video çekerken böyleyim gençler. Bakalım neler neler olacak. <laughs> Imposter olayım lütfen. Crewmate olursam sıçtık. Crewmate'im ya. Aa, aa. Hadi bak. <laughs> Aslında imposter değil ha. Ee, pum diye öldürüyormuş beni. Pum onun üstüne. <laughs> Arkadaş bitiren oyun oynayacağız seninle. Sizinle arkadaş bitiren oyun. Arkadaş bitiren oyun çok iyi. Hani var ya şurada üst üste bir de biniyorsunuz da bir yerlere gidiyorsunuz. Beni takip ediyor. Fes başıma, fes başıma. Püskülü ben olayım. Furkan, Furki. Fıti. Lan neresi? Ha, it oğlu it. Furki lan, Furki, Furki. Furki. <laughs> Tam yerinde. Püh. <laughs> Abi Abi kıllı bacak. Lan Zafer G G. Evet lan G G maalesef. Nerede? Şerefsiz Furkan beni öldürdü, hala bokluk yapıyor. Fikri olan. Öldüm. Benim time'im yok mu? Var da benim fikrim. Eee? Benim iskelet. Lan benim iskelet zor. Senin kafanı sikeyim. Söyle. Pink. English please. English please. English. Al sana English. Vent'te. Pink. Vent'te. Kim? Hazal. Vent'te. Ben. Vent'te. Even. Vent. Evet. Batı şey video çekerken böyle olurum. Size güldürmek için her boku yapıyor. Siz de gülmüyoruz. Şuradaki şey ne lan? İşte delik var lan. Lan kaç yıldır bu mahallede oturuyorum. Şu deliğin ne olduğunu anlamadım amına koyayım. Orada videolarda anca delik gözüküyor. <laughs> Şu delik ne ara? Kaç yıldır bu, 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 bu evde oturuyorum. sekiz yıl falan oldu. Al. Delik hala orada açık. <laughs> Neyse. Ha, gördük. He. Bizi sikmeden anı. Allah'ım ya. Bir kere yer çekimine karşı koyan telefonu sana ne mutlu bana. Tamam düz. Artık çok iyi. Aa delik gözükmüyor, çok iyi bir şey. Oy hala gözüküyor. Şerefsiz delik. Aa orada. Vırı vırı. Göte bak, göte vırı vırı vırı. Belki facecam de yapabilirim. Yok ki facecam. Monitörün üstünde facecam yok. Bakacağız. Neler neler götümüze sopa sokacak. Bakacağız. Murat mı? Murat değilsin olur. Şuradan bakacağım. Kim kimi sikiyor bakalım. Oo. Oo, Furkan'la. Çok iyi bir şey. Furkan'la mesela atladı amına adam öldü amına.
Ben uzağa uçuyorum. Ben, ben aslında yokum. Ben uzağa. Yıldız gitti. Kesin Türkiye'ye varacağım. Türkiye. Şimşek bir ekran var. Amına koyayım. Bir şey gitti. Gel. Amına. Aa, kırmızı ölmüş. <laughs> Değişik gizemler. Gördük. Nerede lan? Nerede oğlum ha? Biraz tırnağımın içini temizlemem lazım biliyorum. Katil kim? Bak arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle Among Us videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız <laughs> gelmesini istiyorsanız like atın. Bu videonun da editi var şimdi. Ee, bir şey yok, bir şey yok. Ee, bir videonun da editi var diyecektim de neyse. Bir fikrim var mı? Ta tatlım. Senin kafanı sikeyim. Madde Luxury kim? Ne yazıyorsunuz oğlum siz ama kafada mı? Acaba baş harfi Furkan mı? Sıkı diye gülüp pezevenkten sokuyor bir şey. Siz sadece gülerken. Puh, gençlik bitmiş. Gri. Aha. Ehe. Wow. Adam imposterciydi amına koy. Bak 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 bak, kasa bak kasa. <laughs> Kaşını. Kasım yok ama kaşım. Ehe. Bak bak şuna geldiğine bakarken göt alır. Senin kafanı. Oo, bu da motor var. Adam öldü amına. <laughs> Nasıl? Güzel edit. <laughs> Hakikaten nelere gidecek diyorum. Ne? Sarı. Oo, sarı. Titrettin beni arı. Adam öldü amına. Yo senin amına koyayım diyor. Oynuyorum bu oyunu be. He. Oynuyorsun.
Oynuyorsun oğlum. Ha, oynuyorsun. Tipiniz. <laughs> Oynuyorsun. Fırkı kazandı. Fırkı kazandı. Fatih. Boy. Gülemedim. Aa, oyunu alt F dört çektim. Geri zekalıyım ben. Evet, böyle mallıklar olabiliyor. Bakalım neler neler karşımıza çıkacak. dokuz dakika olmuş lan video. Buradan bu kameraya bakarken diğer kameraya bak. Ben O B S'e bakarken dokuz dakikaydı. Adam öldü amına. <clears throat> Evet gençler, bu video sonuna kadar ne kadar macera yaşadıysak bu maceranın da sonuna kadar çok severim, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bu bir denemeydi amına. Bye bye. yedi miydi lan? Yok sekiz. Heh. Alt F dörtümüzü çekelim, sonra videoda sizinle birlikte editleyelim. Hadi bakalım. Ee, bakalım video şimdi nasıl olduğuna bakacağız şimdi. Öyle kal, öyle bir bakın gençler. Bakalım şöyle bakalım sizinle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Şu, görüyor musunuz? Hı. Şimdi burada aşağıda, en aşağıda videomuz var. Bu. Buna giriyorsunuz. Video önce izliyorsunuz.
Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Among
Sesimin neden böyle çıktığını ben de bilmiyorum. Mikrofondan mı yoksa O B S'ten mi sıkıntısı mı var bilmiyorum.
Us oynuyoruz. İlk defa bir Among Us oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Ee, süper.
Süper olmuş. Şimdi Alt F dörtümüzü çekelim.
Online. Fine.
Burada benim edit programım var. Diğer YouTuber'lar gibi en iyi edit yapamıyorum. Böl, kes, hep birleştir. <clears throat> Birleştir. En aşağı iniyorsunuz. Varsa tabi bilgisayarınızda O B S. Şunu şöyle birleştiriyorsunuz. Bu videonun bir de kapak fotoğrafını da yapacak. Evet, bu videonun kapak fotoğrafını da yapacak. Kapak fotoğrafı bu. Bakalım.
Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Videonun sesi full olsun.
İlk defa bir Among Us oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Süper olmuş videomuz.
Ee,
Bak durdurdum. Tüm kısıtmaları kaldırmak için lütfen site... Neden alıyor? Şimdi gençler ne yapıyoruz burada? Üstüne bir tane daha video koymuyoruz. <clears throat> Videoyu hazırlıyoruz.
bakalım.
Böyle.
Denemeye devamına. Hadi.
Oynat durakta C T R P. Hmm, bakın. Şimdi Aa. Ben normalde videoda editlemiyorum ama sizin için editleyeceğim bu videoyu. Ama atmayacağım. <laughs> Hmm, pislik. Hmm, hangisi hangisi? Ekle. <clears throat> Bir, bir resim falan ekleniyor mu amına koyayım? Resim. Bizim resim. Oğlum resim lan bizim resmim. Bakalım resim. Bizim tamam iptal anasını satayım. Dur resimler. Şu. Şu benim en sevdiğim resmim. Bu benim eski kulaklığım bu arada. Şu anki kullandığım kulaklık bu. Bu benim eski kulaklığım. Anası sikilmişti o zaman. Evet. Bunu alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Evet. Tamam. Bir sık olmadı. Evet. Bunu böyle. Proje dosyasını aç. Kaydetme oğlum da dur bir kaydetme la. Dur. <clears throat> Dur bakın.
Selam gençler. Pum diye öldürüyormuş beni. Pum.
Videolarım niye donuyor? Evet gençler, bu arada O B S'nin su sıkıntısı var. O sıkıntıyı sizinle birlikte çözebiliriz. Niye donduğunu ben de bilmiyorum. <clears throat> Bakın şimdi. İlk başta donmuyor bakın. Mis gibi çalışıyor, tamam mı?
Selam gençler.
Arkası. Sonra biraz ilerlettiğimizde oyunun anası sikiliyor.
Mallık.
Baksana. Gideyim gitmeyeyim. Gideyim gitmeyeyim. Gideyim.
Furkan banlandı.
Baksana.
Niye? Furkan bunu kurmadı mı? Furkan bunu neden herif banlandı? Furkan banlandığı için dik oldu. Sekiz kişi var. Bir sitede basmak zor mu? Ben maaş alacağım.
<clears throat> Kes. Kaydet hadi. Hadi hadi sizin için kaldı. Hadi hadi hocam. Proje adı E. Aç. Götümün dire. yirmi iki. Fil. Video. Ben videonun ismini yazma. Ya niye ya? İlla diyor ki bulunmuyor. Böl. Kaydetme. Kaydetme lan. Oç. İptal et. Kes. Anam hocam. Ne oluyor lan amına koyayım? Ne oluyor lan amına koyayım? Kim kim sikiyor? Buraya nasıl kesiyoruz? Ben daha burada yeni. Ha.
Evet gençler, gördüğünüz gibi olmayan facecam. Bakın.
Selam gençler. Olmayan Facecam'le birlikte karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Hadi gençler, Bandi, Bandi de çekmek istiyorum. Bandi güzel ses alıyor da. Bandi şu sıkıntısı var, on dakikadan fazla çekilmiyor. Buna bir baksan yirmi dakika falandır. altmış F P S mi? What the fuck? Ben bunu otuz F P S yaptım amına. Benim bilgisayar çok da yani yeni falan da değil. Çok üstün bilgisayar da değil amına koyayım. Ee, çok üstün bilgisayar da değil yani. Şöyle bir şeyler yapalım. Hmm. Şunu şöyle. Bunu böyle. Hihi boy. Evet, O B S'i nasıl yaptım? Evet geçti. Sonra da bu videoyu atıyorsunuz. Bu videoyu attıktan sonra kapak fotoğrafı yapalım şimdi. Ee, dur. Ee. <clears throat> Tamam yaptım. <laughs> Böyle kapak fotoğrafı aldım. <laughs> Ben şimdi bilgisayar atacağım ama telefondan çıkamam. Bunu ben sonra yaparım kapak fotoğrafını. Ve gençler, bu bölümümüzün sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Video çekerken işte böyleyim. Böyle uğraşıyorum. Böyle yapıyorum. Bir like bile atmıyorsunuz. Bunun yüzünden bir like bile atmıyorsunuz. Niye? Bak Kindergarten indirebilsem videosunu çekeceğim. Kindergarten indirebilsem videosunu çekeceğim. Ee, başka bir tane e, Car üç yani Sport Car üç diye bir oyun var. Çok donuyor. <laughs> dört gigabayt RAM'im var. Hala don. Evet gençler, bu arada dört gigabayt RAM'im var. Bilgisayarda neyle konuşuyorsam. Evet, bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda solda video çıktı. Ortada ya da sağda solda kanalım var. Onlara da bakmayı unutmayın. Bye bye. İşte ben böyleyim dostum. Like atın.